Zaman oluyor. Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı? Yaptığıyla söylediği nedense farklı.
İşte bu be! İşte bu aslanlarım benim! Nasıl gömdük ama sahaya? He? Ne bakıyorsun dayı? İşte böyle.
Cenan'la Birsel yazdı.
Birsel ve Cenan yazdı. Birsel ve Cenan yazdı.
Cenan'la Birsel yazdı.
Birsel ve Cenan yazdı.
Cenan'la Birsel yazdı.
Cenan ve Birsel yazdı.
Cenan ve Birsel yazdı.
Birsel ve Cenan yazdı. Cenan ve Birsel yazdı.
Gidiyorlar. Bravo.
Vuruyoruz.
Aşk olsun abla, niye snap ediyorsun? Kardeş gibiyiz. Bana da Kuzey'in Mona Lisa'sı diyorlar.
Aman kıçımın Mona Lisa'sı. Sen benim tırnağım olamazsın.
Ya o şerefsiz bu eve gelmeyecek demedim mi ben?
Şerefsiz mi? Oley dayım geliyor.
Oppan Gangnam Style. Gangnam Style.
Ah Evliya, annem sen yine kadın mı oynuyorsun?
Evliyanın annesi o yalnız, Haso.
Ay Hasocuğum kusura bakma, Evliya'yı ne zaman görsem ya kadın ya kapıcı.
Sizliğime aldanmayın, biraz sersem, mevsimler değişir abla. İlerideyim, gel.
Ne işin var oğlum içeride?
Arpa şehriye var mı diye bakıyorum. Bakma kardeş, bakma. Yani ben rüzgara karşı pürüzsüz ve çıplak vücudumla rüzgarı yırtmak istiyorum amına. Orhan kabul et, yakalandık. Kafama kim sıktı lan ana? Kanka bir şey soracağım. Bu ne turşusu?
Ne diyorlar?
İşte yazamadık, çizdik. Kusura bakmayın, kemere biraz düşkünüm de. İçeride senin için hep mal falan dendi. Ben de içeride sen yakacağın yeri iyi bilirsin Orhan. Ardından ben Tufan olarak girmiyor muyum? Bir de üzerine selamun aleyküm aleyküm selam demiyor muyum?
Direksiyonun şekil, önünden çekil.
Seni yerler yerler. Seni ham yapar bu zindiler. Yaylanmadan yürü.
Fistan giymiş etekleri alaylı.
Ben diyorum ki biz de bunları hipnoz Ya sen mi dur?
Ha maymun da geldi tamamlandı. Siktir git o zaman.
Kahvaltı hazır mı?
Hazır annem, gel otur gel.
Yok, kendimi zehirlemeye hiç niyetim yok.
Sabah sabah yine ateş ediyorsun ha.
Ben ne istediğini bilseydi ananı mı alırdı? Siktir git. Şeytan taşlıyorum diyelim.
Bezim bezim bu bezim.
Biz de bunları...
Bir daha benim arkadaşım böyle eziklersen bir sonraki seansında seni o solaryuma kilitlerim, tatlı tatlı haşlarım. Ondan sonra mahallendeki bütün bakkalları teker teker gezer, sattıkları yoğurtların hepsini satın alırım. Sen onları hiçbirini süremezsin. Anladın mı beni bitch?